Senin çantandan para alırım.
Ne yapacağım parayı?
Kaybedeceğim. Popeyes siparişi vermezsen. Ama Popeyes siparişi vermezsen.
Yemek yaptım ben.
Popeyes siparişi ver.
Ben yemek yaptım ama. Yemek yiyeceğiz.
Hayır, yemek yemeyeceğiz. Popeyes yiyeceğiz. Ben e, başka açılan telefon alırım, ondan Popeyes siparişi veririm gelir.
Paran var mı senin? Parayla alıyoruz Popeyes'ı.
Hayır, parayla almıyoruz. Kredi kartla alıyoruz.
Nasıl alıyoruz?
Kredi kartla alıyoruz.
Tamam, kredi kartına para verilmiyor mu?
Hayır. Kredi kartına para verilmiyor.
Hayır, Popeyes yok bugün Barış Kerem. Anne sana bak üç çeşit yemek yaptı.
Sipariş, sipariş versene.
Hayır, veremem.
Ya Popeyes siparişi verebilirsin.
Veremem.
Verebilirsin.
Veremem.
Verebilirsin.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Popeyes siparişi verebilirsin.
Hayır, yok, Popeyes yok.
Ya Popeyes siparişini verirsin.
Kalmamış Popeyes.
Siparişini verirsin Popeyes'in.
Kalmamış, bitmiş.
Ya siparişini verirsin.
Bitmiş. Popeyes bitmiş.
Ya siparişini verirsin.
Hayır, bitmiş.
Ya!
Sen böyle yaparsan sana hiçbir şey almam. Yaramazlık yaparsan hiçbir şey almayacağım sana.
Senin yüzünden burnumu acıttım.
Ben ne yaptım?
Burnumu eline soktum. Böyle eline soktum.
Allah Allah.
Burnuma. Ben artık başka, başka anneye gideceğim.
Nedenmiş o?
Çünkü sen yemekten önce Kinder Pengui ve Popeyes vermiyorsun. Ben başka annelere gideceğim.
Ki git başka annelere o zaman. Git ben de başka çocuklara gideyim o zaman. Olur mu öyle bir şey?
Ben kendim açılan telefon alırım ve de Popeyes siparişi veririm gelir buraya.